Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi imkanlarımızla evimizde duvar kağıdı uygulaması yapacağız. Duvar kağıdı yapmak isteyen arkadaşlara da yardımcı olması açısından bu videoyu hazırladık. Uygulamaya başlamadan önce duvarda bulunan bütün priz, TV askı aparatları ve buna benzer malzemeleri duvardan sökmek suretiyle temizliyoruz. Ayrıca yine nemli bir bezle duvarımızı mümkünse uygulama öncesinde silerek toz ve kirleri alıyoruz. Daha sonrasında duvar kağıdı uygulamasına başlayacağız arkadaşlar. Bu işlemlerin ardından duvar kağıdının yapıştırıcısını hazırlıyoruz. Hazır paketlerde hangi ölçülerde su ve yapıştırıcı katacağımız yazdığından ölçülere göre yapıştırıcımızı hazırlayabiliriz. İlk defa bu uygulamayı yapacağım için desenli bir duvar kağıdı tercih etmedim. Neredeyse düz sayılabilecek model tercih ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krem ağırlıklı ve yine duvarımızın eski rengiyle uyumlu. Öncelikli olarak duvarımızın ölçüsünü alıyoruz arkadaşlar. Ölçüsünü aldıktan sonra bir falçata yardımıyla duvar kağıdımızı kesiyoruz ve arka yüzünü çevirip fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz yapıştırıcıyı duvar kağıdımıza bütün her yerine temas edecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında duvarımızın üst bölümüne duvar kağıdımızı düz bir şekilde hizalamasını yaptıktan sonra yapıştırıp yukarıdan aşağıya doğru yine nemli bir bezle hava kalmayacak şekilde duvar kağıdımızı uyguluyoruz arkadaşlar.
Uygulamayı yaparken en çok dikkat etmemiz gereken duvarların üst bölümünden kağıdın hizalamasını doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hava kabarcığı kalmayacak şekilde yukarıdan aşağı doğru uygularsak herhangi bir sorun yaşamazsınız. Doğalgaz peteklerinin arka taraflarında yine peteği yerinden çıkartmak suretiyle arkadaşlar ön tarafa alıyoruz ve peteğin arka tarafında kalan kısmına da kusursuz bir şekilde duvar kağıdı uygulamamızı yapıp sonradan peteği tekrar yerine takacağız.
Şu anda uygulamamız bitti arkadaşlar. Bütün duvarlarımıza kağıdımızı uyguladık. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Sökmüş olduğumuz elektrik düğmeleri, doğalgaz peteği ve diğer TV askı ünitelerini de yerine taktıktan sonra uygulamayı sonlandırıyoruz. Duvar kağıdı yapmak istiyorsanız siz de evde kendi imkanlarınızla da gayet kolay bir şekilde bu uygulamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Duvar kağıtlarını da arkadaşlar dilerseniz yaşadığınız şehirlerdeki yapı marketlerden ya da internetten de sipariş verebilirsiniz. Uygulamamızı bitirdik. İlk defa yapmama rağmen gayet güzel bir sonuç elde ettik. Siz de evinizde kendi imkanlarınızla duvar kağıdı uygulamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.